Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Byron karakterinin oynanış görüntüleri, yıldız gücü, aksesuarı ve oyuna ne zaman ekleneceğini sizlerle birlikte konuşacağız. Karakterin dış görünüşü gördüğünüz gibi elinde bir adet asası, parmaklarında yüzükleri, karizma bir beyefendi amcamız oyuna eklenecek ve karakterin pinlerini de gördüğünüz gibi bu şekilde eklenecek. Yarın saat 11'de marketin yenilenmesiyle birlikte oyuna Byron karakteri gelecek. Zaten gizemli bir karakter, onu görüyorsunuz. Kutuları açarak karakteri umarım çıkartabilirsiniz. Ve karakterin aksesuarına gelecek olursak da 3 saniye boyunca sadece kendisine 800 800 800 toplamda 2400 can veriyor 3 saniye boyunca. Ve yıldız gücüne gelecek olursak da yıldız gücü ultisini kullandığınız düşmanlara karşı, bakın ultisini bir tane düşmanın kafasına attınız. Ultisini yiyen düşman Pam'den mesela can alacak. Pam'in taretine girdi. Normalde 500 can mı veriyor? 250 alacak. Bunu 9 saniye boyunca, 9 saniye boyunca değil pardon. Bunu evet 9 saniye boyunca %50 azaltıyor. Veyahut da Poco can verecek. Poco normalde 3000 can mı veriyor? Bunu %50 azaltıyor. 1500 can veriyor. Yani ulti yedikten 9 saniye sonra boyunca bu şekilde devam ediyor. Karakterin canı gördüğünüz gibi 3500. Mesafesi yüksek, 560 vuruyor. Reload'u yani şarjör doldurması hızlı bir şekilde. Şimdi karakterin oynanışına da şöyle hafiften bir geçelim. Bir kere 560 vuruyor ve Crow gibi daha sonrasında iki sefer daha vuruyor. Yani toplamda 560 çarpı 3 dersek 1680 hasar vermiş oluyor. Son seviyesi tabii ki bu. Yani 1680 1680 1680 derken neredeyse 6K'ya yakın bir hasar veriyor. Ultisini attığı zaman gördüğünüz gibi karşısındaki düşmanlara 2100 hasar veriyor. Ve orada eğer bir tane takım arkadaşınız varsa veyahut birden fazla takım arkadaşınız varsa takım arkadaşınıza da can veriyor. 2100 hasar verdiği gibi 2100 de can veriyor ve aksesuarı şu anda gördüğünüz gibi kullandı. 800 800 800 toplamda 3 saniye boyunca 2400 can almış oldu Byron karakteri. Bu şekilde benim bayağı hoşuma giden güçlü bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ya bugün canlı yayında karakteri açıp sizlerle birlikte, bugün değil pardon, yarın sabah geldiği zaman sizlerle birlikte karakteri kasmayı düşünüyorum. Evet, oynanış bu şekilde abi. Bildiğin Crow gibi zehirliyor kardeşim. Ve mağara arasında deniyor. Mağara arası biliyorsunuz bugün zaten oyuna eklendi. Eski mapler de yavaştan geldi. Güvenlik merkezi olsun, mağara arası olsun. Evet, şimdi karakterin kaybetme animasyonunu göreceğiz sizlerle birlikte. Bayağı yüzümüzü kızarıyor böyle, bak sinirlendi, bak bak. Gözü seyiriyor böyle. Gözü seyiriyor, ağzı da böyle hiç rahat durmuyor gerçekten. Kaybetme animasyonunu güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Burada bir de tek hesaplaşmada deniyor. Bunu da bir izleyelim.
Crow'a karşı neler yapacaksın? Tabii otoyun basınca orada kutuya gitti haliyle. Bakın Crow gibi 560, 560, 560 orada canını götürdü ve aksesuarla birlikte tekrardan canını güzel bir şekilde doldurdu. 3 tane aksesuarı var. Pinleri görüyorsunuz. Kızgın pini. Kırmızı üstüne beyaz. Allah, karakter benim bayağı bir hoşuma gitti. Büyük ihtimalle siz de beğenmişsinizdir. Yani çıkartırsak 1000 kupa çok rahat olur gibi ya. Acayip güçlü çünkü. Yani bir Amber mı? Bir Amber değil bence ama yine de güçlü. Oynanır. Bir de otayın basmayıp vursa çok hoşuma gidecek de vurmuyor vallahi. Bir kışkırtma gibi yemin ediyorum. Şu oynayış izlemekle. Evet, orada bakın öldü abi. 3 vuruş değdi ve öldü. Şöyle bakalım dörtlük Surge'e karşı neler yapacak. O da önemli mesela. Surge güçlü bir karakter. Mesela ona karşı ne yapacak? Aa, beşlik oldu. At ultiye. Aa, 3.5K yedi ya. 3.5K yedi ve sadece bir kere vurdu bak. Karşısında beşlik Surge var. Ultiyi de yedirdi. Bir tane hit attı ve Surge öldü şu an. Kazanma animasyonunda görüyorsunuz. Aa, orada baş kısmı açıldı asanın. İçinde yeşil bir şey var. Yüzüğünün rengiyle aynı. Oradan bir gizem çıkar mı acaba? Enzel bulursun sen. Bilmiyorum bir gizem var mıdır ama. Evet, bir de son olarak şu özellikten bahsedeceğim ben. Bu arada bu map zaten oyuna geldi. Dostluk maçına baktıysanız görmüşsünüzdür. Harita olarak oyuna şu anda eklendi. Ben şunu göstermek istiyorum. Bu elde yoktu ama şöyle bir bakın. Vurduğu zaman bakın, takım arkadaşına vurduğu zaman üzerinde yeşil bir alan oluşuyor. Atomic El Primo'nun şeyi gibi bir yeşil bir alan oluşuyor. Ve o birkaç saniye boyunca kalıyor. Karakterin canı eğer azalırsa bakıma hasar yedi 560 560 can vermeye başlıyor. Yani kendi takım arkadaşlarınıza da hasar vererek, dokunarak, daha doğrusu hasar vererek değil, onlara dokunarak da canını dolmasına sebep olabiliyorsunuz. Bakın şurada bir kere daha dokunuyordu. Dokunuyor bir kere daha. Bak 1, 2, 3 kere veriyor abi. 3 kere 1.5K can veriyor. Baya 3'e 3'te de duo'da da bence gayet iyi gidecek bir karakter olduğunu düşünüyorum. Hasar olarak çok iyi, her şey olarak çok iyi. Baya güzel bir karakter. Bir de arkadaşlar ben dün sneak peek videosu çok geç geldiği için çekememiştim. Bu yeni gelecek kostümlerden de bahsetmek istiyorum. İlk olarak Horus diyorum ya. Bo'nun yeni kostümü, mücadeleyle birlikte alabileceğiz bu kostümü. Eğer mücadeleyle birlikte alamazsanız 30 taş karşılığında 29 Ocak 2021'de alabilirsiniz. Bu yüzden mücadeleyi tamamlamaya çalışırsanız güzel olur. Aksi takdirde bayağı bir geç alırsınız kostümü. Kostümün oynayışı zaten aynı. Animasyon olarak, yani vuruş animasyonu ve tareti olsun, ultisi olsun tamamıyla aynı, bir değişiklik yok. Sadece dış görünüşünde bir kaplaması var. Şöyle bir de kazanma kaybetme animasyonlarını da göstereyim sizlere. Şöyle bir el bitsin.
Evet, şu anda kazandı. Kazanma animasyonu şu anda oyundaki normal Bo ile aynı. Kaybetme animasyonuna da baktığım zaman bu da yine aynı şekilde. Bunlarda bir değişiklik olmamış. İkinci kostümümüze gelelim. İkinci kostümümüz Snowman Tick kostümü. Bu kostüm 80 taşa gelecek. Dış kaplaması var. Onun dışında yere attığı şeyler değişik. Ultisini görmedim. Ultisine bir bakalım. Şöyle ultiyi aldığı zaman var mı? Ultiyi almış da atmamış abi. Evet, kazanma kaybetmeye bakalım. Bunlar aynı abi. Şimdi bu kostüme gelecek olursak da 80 taşa gelecek ve 19 Aralık'ta gelecek. Kazanma ve kaybetme animasyonu şu anda oyunda bulunan Tick'le aynı. Ultisini göremedik çünkü ultisini fırlatmadı ve Frank kostümü, yeni Frank kostümü. Elinde yılbaşı ağacı var ya. İnanılmaz güzel. Hoşuma giden bir kostüm oldu bu benim. Ve bu kostüm de 150 taşa gelecek arkadaşlar. Holiday Party Frank kostümü. Ve 21 Aralık'ta gelecek. Tick kostümü 19'unda gelecek. Bu 21'inde, yani 2 gün aralıkla kostüm gelmiş olacak. Bu kostümün de kazanma kaybetme animasyonuna vurup bakalım. Çünkü vuruş olarak, ultisi olarak veya aksesuar olarak bir değişikliği yok. Sadece dış görünüşünde bir farklılık var. Şöyle bir de kazanma kaybetmeye bir bakalım. Evet, elindeki ağacı yere gömüyor ve arkasına saklanmaya çalışıyor. Ağaç tekrardan <laughs> düşüyor. Baya güzel bir kaybetme animasyonu olmuş. Yani dış görünüş ve kazanma kaybetme animasyonu kostümü aldıracak şeyler bence. Onun dışında zaten ekstra vuruş animasyonu bir şeyi yok. Keşke pembe falan olsaymış şu vuruş şeyde. O da bir değişik olabilirdi bak. Şöyle bir de kaybetmeye bakalım. Ay yok, kaybetmeye baktık. Kazanmaya bakalım. Evet, ağacı döndürüyor ve süsleri fırlatıyor. Abi baya güzel ya. Animasyonları benim çok hoşuma gitti. Evet, Fındık Kıran Gale kostümü. Bu da yine 150 taşa eklenecek. Frank'ten 2 gün sonra, yani 23 Aralık'ta oyuna gelecek. Tick kostümü 19, Frank kostümü 21. Bu kostüm de 23'ünde gelecek. Yani Tick kostümü 80, Frank 150. Bu kostüm de 150 taşa yine oyun içerisine eklenecek. Gördüğünüz gibi bayağı yıldız falan fırlatıyor. Vurduğu şeyler de farklı. En şaşalı kostüm bu. Animasyon ve görsel olarak. Çünkü Frank kostümünde görsel yoktu abi. Pardon, animasyon yoktu şey olarak. Vuruş animasyonları yoktu. Bunda her şey var. Şöyle bir kazanma kaybetme animasyonuna bakalım bununla. Evet, kazanma animasyonu davula çatır çutur vuruyor. Bacaklar sağa sola açılıyor. Kaşlar böyle kalkıyor bir de. <laughs> Kaybetme animasyonunda davulu yere fırlat. Hep bir fırlatma var abi. Dynamike da fırlatıyor böyle falan.
Evet, burada da ben bir şaşırdım bunu izlediğim zaman. Pek bir anlam veremedim. Farklı bir müzikle kuşatma haritası ve duvarlar da farklı. Sanırım böyle bir harita şu anda oyuna gelmiş bile olabilir. Ben emin değilim. Burada altın ve gümüş kostümlerin oynanışları var. Bunları ben birazcık geçeceğim. Bu pin olaylarını biliyorsunuz. Bazı karakterlere sesli pinler şu anda geldi. Tike şeye geldi. Sprout'a geldi. Onun dışında Brock'a geldi. Shelly'e geldi. Mortis'e geldi. Primo'ya geldi. Ve Colt'a geldi. Mortis'i göstermiştik ve Poco'ya gelmiş. Tara'da da aynı şekilde var. Burada yine haritayla ilgili güncellemelerden, dengelemelerden, değişikliklerden bahsediliyor arkadaşlar. Zaten kupanın artık ne kadar az düştüğünü de siz bugün gelen güncelleme ile birlikte gördünüz. Bakalım, hedefimiz 40.000'in üstü artık. Çünkü sezonlarda artık kupa bayağı bir az düşüyor ve bir ay boyunca sezon olacak. Rahat bir şekilde kupamızı kasabileceğiz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Anlatımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırız. Abone değilseniz de bir aboneliğinizi de alırız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.